Arkadaşlar merhaba, ben Yusuf, Muzaffer abinin kanalından tanıdığınız gibi. Bugün dedim ki, böyle Muzaffer abi geldi dedi ki bugün ilk videonu çek dedi. Ben de dedim ki Muzaffer abi böyle köpeğimi gözlerken nasıl bana geldi, nereden geldi onları size tanıtayım dedim. Ondan sonra Muzaffer abinin kanalından zaten bunu biliyorsunuz videoyu. Herkes Muzaffer abinin attığı videoya yazmış ki abi zehiri niye verdin, zehiri niye almıyorsun geri? Aslında arkadaşlar zehir değil bu. Bunun adı ismi güncel ismi Bozo. Evet, ondan sonra şu oldu. Birkaç kere onun telini yırtmış, üstten kaçmış, tasmayı çıkartmış, gelmiş bana. Sonra Muzaffer abi bana dedi ki bu köpek sana aşık dedi. Bunu ben bir daha götürmeyeceğim dedi. Sen dedim ki sonra ben ona dedim ki Muzaffer'e ben de bir YouTube kanalı açacağım. Kendim köpeklerimi tanıtacağım. O da bana yardımcı oldu. Tabii orada beni tanıttı size. Ben de şey yaptım, kanalı açtım. Öyle öyle gezdim, şey yaptım. Bana sonra dedi ki sen de bugün videonu çek dedi. Ben sana şey yapacağım dedi. Yorumunu at dedi benim çektiğim videoya. Ben dedim tamam, ben dedim ki onu gezdireyim. Nereden geldi, nasıl etti, hepsini yazayım dedim. Hadi yürüyelim. Köpeğimizi gezdirelim. Gel. Arkadaşlar öncelikle Bozo bana, Bozo Ankara'dan gelme bir köpek. Bu bir tane bana değerli bir abimiz verdi bunu. Kümesi var. Serkan Çiçek verdi. Ben de başta baktım orada bir köpek var. Dedim bu köpek güzel, dişi dedim. Hatta babamla gitmiştik. Yani babamla konuştuk, çay falan içtik. Ondan sonra bana dedi ki bir erkek köpek ver, ben sana bunu vereyim. Neden vermek istedi? Aslında vermeyecekti. Dedi ben bu köpeği vermem. Kuşları vardı onun dedi. Kuşlarını ürkütüyor, zıplıyor dedi. Ben de bir şey verdim ona. Erkek yavru köpek verdim. Kanka. Ondan sonra bunu bana verdi. Sonra getirdim buraya. Ne oldu? Gezdik, bizim keçilerimiz var hayvanları. Hayvanları götürdüm. Dağda bunu bisikletin arkasına bağladım. Koşturdum. Antrenman yaptırdım. Orada hep bağlı durmuştu. Sonra sahibi geldi dedi ki bu köpek çok uzamış dedi. Boyu atmış dedi. Aslında arkadaşlar 5 santim falan daha uzadı. Dedi ki bana bu köpek uzamış. Sonra sahibi geldi. Sahibine hırladı. Ondan sonra şey yaptı. Sahibini tabii görmeyeli 1,5 sene oldu. Ondan sonra sahibi şaştı bir an. Dedi bu köpek o köpek olamaz dedi. Ben dedim abi bu köpek. Dedi sen buna çok iyi bakmışsın. Mamasını yedirmişsin dedi. Ben dedim abi senin orada hep bağlı durdu. Hareketsiz kaldı köpek. Ondan sonra ben de onu aldım. Keçilerimizi alıştırdım, gezdirdim, koşturdum. Böyle oldu. Sonra bu bir kere arkadaşlar bunun aslında şey değil. Bu köpek bu çiftleşiyor ama gebe kalmıyor. Şöyle bir sıkıntısı var. Bu şimdi köpek Ankara'dan gelme dediğim yani Ankara'da dövüşlere girmiş bu köpek. Şu oldu.
Veren abimiz dedi ki bana. Bu dedi hamileyken dedi biz bunu dövüşe soktuk dedi. Ondan sonra yavrusunu düşürmüş. Ondan sonra şu olmuş. Dövüştürmüşler. Yavruyu düşürmüş. Sonra getirmiş. Çiftleşmiş çiftleşmiş bir daha yavru yapmamış. Ondan zaten kuşlarına saldırması, canının sıkılması, şu olması. Görelim arkadaşlar. Öyle canın sıkılması. O zaman ben ona bir değerli bir erkek köpek verdim. Benim erkek köpeklerimden. O zaman tabii kangalım yoktu. Verdi. İki oldu. Bak şu, onu bana verdi. Dedi ki dedi bu köpeğe iyi bak dedi. Güzel dedi. Ondan sonra getirdim ben. İkiden tabii bize alışamadı. Şu oldu. Evet arkadaşlar bir de Muzaffer abi bana habire soruyor, diyor ki çakalı git kurdu gitti oldu mu? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Çakala, kurda her şey gitti oldu bu köpeğin. Mesela bizim burada çok çakallara gitti. Ondan sonra kanserlara şey olmasın diye bazen elinden aldık. Bunu dedik ki tedavi için ilaç aldık arkadaşlar. Ama bize bir dedi ki yumurtalıkları küçük mü dedi, hasar mı almış dedi. Bir ilaç verdi bize. İlaç işe yaramadı. Tabii kızanı gene geldi. Kızanı işe yaramadı. Biz de öyle şey olduk. Merak ettik dedik. Ve şimdi veteriner dedi ki yumurtalıkları hasar görmüş dedi. Ameliyat yaptıracağız dedi. Eğer arkadaşlar yavrularsa aranızdan bir kişiye bunun en değerli yavrusundan vereceğim.
Çekilişte.
Arkadaşlar köpeğimiz de böyle gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ve kendi çok tabii insancıldır, doğru. Kendi insancıl, her şeye havlar. Ve kendi mekanına yabancı biri sokmaz.
Bozo. Tut. Tut bozo.
Mesela abimler de bilir, kendi mekanına şeye sokmaz. Kendi mekanına hiçbir köpeği sokmaz. Ama yeri geldiğinde soktuğu da olur. Mesela yani arkadaşlar sahibine çok sadık bir köpek. Böyle hani bazı kangallar sahibine doğru böyle birazcık aksidir ya. Ama bu bozo bu yemek yerken arkadaşlar bunu hani bazı köpekler şey yaparken yemek yerken dokunursun hırlar ya. Bunun öyle bir huyu yok. Yemek yerken sev bunu, ittir, şey yap, sana hiçbir şey demez. Öyle bir köpek. Sahibine de şeyci. Öyle bir köpek arkadaşlar. Şimdi 2 dakikalığına videoyu durduruyorum.
Tut bozo.
Biraz ilerleyelim, sonra konuşmalar devam ederim.